Kruvaziyer gemileri, feribotlar ve balıkçı tekneleri dahil olmak üzere çeşitli gemi tiplerinin iç mekanlarını başarıyla donatan Accomar Marine Interior 20 yılı aşkın gemi inşa deneyimiyle çalışmalarını sürdürüyor. Hem Türkiye'de hem de uluslararası pazarda müşterilerine hizmet veren firma Nor-Shipping 2025 fuarına da standıyla katıldı. Accomar Marine Interior İş Geliştirme ve Pazarlama Sorumlusu Melis Nur Yükselen fuara dair notlarını paylaştı.
Nor-Shipping çok verimliydi. Her katılımımızda mutlaka bu verimi sağlıyoruz. Müşterilerimizle buluşuyoruz, tedarikçilerimizle buluşuyoruz. 4 günü de oldukça verimli bir şekilde geçirdik.
Melis Nur Yükselen, Accomar'ın faaliyet alanlarından da bahsetti.
Ticari gemilerde, yolcu gemilerinde iç yaşam alanlarının donatımını yapıyoruz. İç yaşam mahallinde malzeme tedariği, proje yönetimi, iç mekan tasarımı ve işçilik kısımlarını koordinasyonunu yapıyoruz.
2025 yılının gemi inşa sanayisi üzerindeki etkilerini değerlendiren Yükselen, Türkiye'nin sektördeki konumuna da değindi.
2025 güzel başladı. Yeni potansiyel projelerimizle birlikte başladı. Şu anda üzerine çalışıyoruz. Yeni imzalar görünüyor. Beklediğimiz farklı projeler de var bu senede. Şu anda Türkiye bu sektörde tercih edilen ve avantajları olan bir konumda. Bu anlamda da oldukça potansiyel görüyoruz gelecek seneler için.
Melis Nur Yükselen konuşmasının sonunda sektörün gelişimi için birlik olmanın önemini vurguladı.
Sektörde iletişimde kalmaya devam etmek, bu dayanışmayı sürdürmek, buluşabildiğimiz her noktada görüşüp bu sektörü ilerletmek.